Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Şapalat Konseyi.
Koş Yumak koş. Zuzu bilekliğimi bitirmiş. Aa!
Merhaba Neşe.
Merhaba Zuzu. Nasıl olmuş bilekliğim? Bakabilir miyim?
Daha bitmedi ki Neşe.
Bitmedi mi?
Yeni başladım örmeye biliyorsun.
Ne zaman bitecek peki?
Çok sürmez. Birazcık sabretmelisin sadece.
Peki, sabrediyorum. Sabrediyorum. Evet. Şimdi bitti mi?
Henüz bitmedi Neşe.
Peki ya şimdi bitti mi?
Bitirmek için elimden geleni yapıyorum Neşe.
Şimdi bitti mi? Bitti mi yoksa?
Hayır Neşe. Acele ettiğim için ip parmağıma dolandı. Sonra da koptu.
Ah, benim yüzümden. Çok sabırsız davrandım. Özür dilerim Zuzu.
Önemli değil Neşe.
Zuzu abla, ablamın bilekliği bittiyse bir tane de benim için yapabilir misin?
Tabii Mutlu. Ama bunun için sessiz ve sakin bir ortama ihtiyacım var.
Tabii Zuzu abla, nasıl istersen.
Mini ile Mani olmalı. Merhaba arkadaşlar.
Neşe, Şapalat Konseyi dünyaya bir gemi yolluyor.
Bu bir istila gemisi. Bir dakika, bir dakika. Hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam, şöyle söyleyeyim. Geçen gün yakaladığımız ağaç şapalatı kaçmış ve şapalat gezegenine gitmiş. Şapalat konseyini toplayıp dünyayı anlatmış. Şapalat konseyi de dünyaya gemi yollamaya karar vermiş. Yani Neşeciğim, uzay virüsleri dünyaya geliyor.
<gasps> Uzay virüsleri mi? İmdat!
Buna engel olmalıyız.
Evet Neşe, ama fazla zamanımız yok. Gemi yola çıkmış bile.
Henüz gökyüzünde yabancı bir cisim göremiyorum. Demek ki hala zamanımız var.
Bu gemiler çok hızlıdır Neşe. Bir iki saate orada olurlar.
Şu anda nerede olduklarını biliyor musunuz?
Evet, uzay radarlarından izliyoruz.
Çok iyi. Güzel bir fikrim var. Ama önce madalyonu kullanmalıyım. Beni bekleyin. Şimdi geliyorum.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Sen beni burada bekle Yumak. Benim yukarıda küçük bir işim var. Ah! Hala alışamadım madalyona.
Biz şapalat gemisine yaklaştık Neşe.
Onu yeşil ışınla durdurmaya çalışacağız.
Hayır hayır, hiçbir şey yapmayın. Şapalatlar sizi görmemeli.
Ama Neşe, bir an önce bir şeyler yapmalıyız.
Dedim ya, benim başka bir fikrim var. Şapalat gemi sistemine girip uzay haritasında dünyanın yerini değiştirebiliriz.
Yani şapalatları dünya diye başka bir yere mi gönderelim diyorsun?
Aynen öyle.
Fikir güzel. Ama şapalatlara görünmeden geminin içine nasıl gireceğiz?
Siz o işi bana bırakın. Ben nasıl içeri gireceğimizi biliyorum.
Gemide buluşalım öyleyse.
Bu iyi bir fikir mi Mani? Ya bizi tanırlarsa?
Bir de nasıl konuşacağız? Ben şapalatça bilmiyorum ki.
Benim şapalatçam iyidir. Ben konuşurum.
Herkes yerini alsın. Başlıyoruz.
Bizi gerçekten şapalat sandılar.
Şşt! Sessiz olalım.
Ne diyor? Anlıyor musunuz? Şşt! Geminin harita sistemine girmeliyiz.
Acele etme Neşe. Önce kumanda odasını bulalım.
Tamam. Şşt!
Wee. Hmm, burası kumanda odası olmalı.
Hemen gidelim.
Neşe dur! Bekle!
Buraya hemen girilmez.
Ama fazla vaktimiz yok ki. Acele etmeliyiz. Nasılsa bizi de kendileri gibi şapalat sanıyorlar. Evi Fifi Vivi Vivi vava.
Neşe ne yapıyor böyle? Bu odaya izinsiz girilmez ki. Oh, çok acele etti.
Şapalat ne dese tekrar ediyor. Anlayacaklar şimdi şapalat olmadığını.
Eyvah! Yine çok acele ettim galiba.
Başka çaremiz yok Mani. Haritaya ulaşmalıyız.
İşte harita sistemi orada.
Ha?
Evi vivo, lovelili.
Neler oluyor?
Evet. Dünya diye Kurakgil gezegenine ineceksiniz.
Çok iyi rol yaptın Mani. Aynı şapalatlar gibiydi.
Sen de çok iyiydin Mini.
Ne yaptınız? Haritaya ulaşabildiniz mi? Hep benim yüzümden. Sizi dinlemedim. Çok acele ettim. Ah şu aceleciliğim yok mu?
Şşt, sessiz ol Neşe. Buradan gidelim. Sonra konuşuruz.
Tamam. Şapalatları dünya diye Kurakgil gezegenine inerken görmeyi çok isterdim. Canım yumağım, özledin mi beni?
Abla, şapalat istila gemisi geliyor mu? Hey ya! Hu! Sizi gidi şapalatlar sizi. Gidin buradan bakayım.
Merak etme Mutlu. Şapalatlar dünyaya gelmiyor.
<laughs> Korkup kaçtılar tabii.
Şapalat haritasında dünyanın yerini değiştirdik.
Şapalatlar şu anda dünya diye başka bir gezegene iniyorlar.
Abla, bak sen yokken Zuzu ablam bana da bir bileklik yaptı.
Aa, çok güzel olmuş.
Senin için de yaptım bir tane Neşe.
Zuzu. Teşekkür ederim Zuzu.
Bak bakalım beğenecek misin?
Zuzu, benim için de bir tane yapabilir misin?
Ben de istiyorum.
Yaparım tabii. Ama önce biraz dinlenmem lazım. Tüm gün bileklik yaptım.
Haklısın Zuzu. Acele etmene gerek yok. Acele edince hep bir aksilik oluyor.
Bunu senden duymak çok güzel Neşe.
<laughs>
<laughs>
Levai,
<laughs> Şimdi olmaz Yumak. Yarı finale az kaldı. Çalışmalıyım. Çok çalışmalıyım.
Abla! Abla! Abla, birlikte kule yapalım mı?
Şimdi olmaz Mutlu. Yarı finale az kaldı. Çalışmam lazım.
Peki, öyle olsun.
Hop.
Neşe, hava çok güzel.
Hop.
Bahçede piknik yapalım mı?
Ah. Şimdi olmaz Zuzu. Yarı finale çok az kaldı biliyorsun.
Peki Neşe.
Zuzu, ne olur bana alınma. Yarı finalden sonra en güzel pikniği yapacağız. Söz. Hop.
<laughs> Kızım yavaş.
Çok heyecanlıyım baba. Bugün okulda yarı final için antrenmanım var. Bu maçı mutlaka almalıyım.
Çok iyi gidiyorsun kızım. Seninle gurur duyuyorum.
Abla, yarı finalin bitince birlikte kule yapabileceğiz değil mi?
Hmm. Tabii yaparız Mutlu. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun kızım.
Az kalsın unutuyordum. Bir süre bu madalyonu kullanmayacağım. Mini ile Mani'nin de haberi var. Yarı final bitene kadar şapalat defterini kapattım.
<laughs> İyi yapmışsın kızım.
Abla, beni de bekle. Okula beraber gidelim.
Tamam Mutlu, kapıdayım. Yumak, sen benimle okula gelemezsin. Burada kal olur mu? Ne oluyor Yumak? Neden bu kadar huysuzlandın?
Abla, bensiz gitmiş. İki dakika bekleyemedi beni. Senin neyin var Yumak? Ablam tenis maçları yüzünden seninle de oynamıyor değil mi?
Mani, dünyaya iki şapalat iniş yapmış. Sonra da gezegenlerine doğru yola çıkmışlar.
Çok ilginç. Şapalatlar genelde böyle davranmaz. Acaba dünyaya neden gittiler? Neşe'yi aradın mı?
Aradım ama ulaşamadım. Biliyorsun, son zamanlarda tenis maçlarından başka bir şeyle ilgilenemiyor.
Hmm, bence dünyaya gidip her şey yolunda mı diye kontrol etmeliyiz.
Haklısın Mani. Hadi dünyaya gidelim.
Neşe bugün okula gelmedi sanırım. Antrenmanı onsuz yapacağız o halde.
Neşe okula neden gelmedi? Hasta mı yoksa?
Hayır Zuzu abla. Ben onu okulda sanıyordum. Hemen eve gidip annemlere haber vermeliyiz.
Acaba yokluğumu anlamışlar mıdır? Belki de benim antrenman yaptığımı sanıyorlardır. Ah, madalyonu da evde bıraktım. Ne yapacağım ben şimdi? Olamaz.
Ah Yumak. Bugün tüm gün burada durup havladın. Kitaba konsantre olamıyorum sen böyle yapınca.
Anne! Anne!
Ne oldu Mutlu?
Neşe yok.
Bugün antrenmanı vardı ama Neşe gelmedi.
Hmm, çok ilginç. Neşe antrenmanını asla ama asla kaçırmazdı.
Ah, acaba yine şapalatlar mı bir şey yaptı?
Öyle bir şey olsa Mini ile Mani mutlaka Neşe'yi uyarırdı. Öyle değil mi?
Aa, Neşe madalyonunu yanına almadı ki bugün. Mini ve Mani ona ulaşamaz.
Hmm, bu madalyon nasıl çalışıyor acaba?
Ver bir bakayım hayatım. Ee, açma düğmesi var mı acaba bir yerlerde?
Baba kıracaksın. Bana ver, bir de ben bakayım.
Merhaba.
Mini ile Mani'yi buraya getirdim. <laughs>
O madalyon sadece Neşe'nin boynunda çalışır Mutlu.
Merhaba çocuklar. Neşe sizinle mi?
Hayır. Burada yok mu?
Sabahtan beri yok.
Hmm, şapalatların neden dünyaya gelip gittiği belli oldu.
Nedenmiş?
Oo, Neşe'yi almak içinmiş.
Ee, olamaz.
Hiç boşuna heveslenme seni küçük şapalat. Dünyayı asla ele geçiremeyeceksin. Asla. Sen gülmeye devam et bakalım. Olacak. Heh, işte oldu. Gel bakalım buraya. Hmm. İki tane düğme varmış. Acaba hangisi? Kırmızıyı deneyeyim. Yok, olmadı. Demek ki maviymiş. Haha, başardım. Gelin bakalım. Ben de biraz antrenman yapmak istiyordum. Hop.
Bu gemi niye bu kadar yavaş gidiyor? Bir türlü varamadık.
Gemi yavaş değil, Mutlu. Şapalat gezegeni biraz uzak.
Daha hızlı gidemez miyiz peki?
Gideriz tabii ama bu siz dünyalılar için sarsıcı olabilir.
Neşe'nin bize ihtiyacı var. Çabuk olmalıyız.
Bence gemiyi turbo hızına çıkarabiliriz.
Sıkı tutunun öyleyse.
Fena oldum.
Çok sarsıcıymış gerçekten.
Neşe'yi bulmalıyız hemen.
Bu tarafta bir hareketlilik var.
Hemen gidip bakalım.
Ha! Gel bakalım.
Abla?
Neşe! Dikkat et!
Pap, pap, pap. Abla, madalyonun.
Heh, yakaladım.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Seni koca şapalat seni. Gel bakalım buraya. Ah!
Dayan Neşe.
Aa, olmuyor. Çok güçlü.
Bir fikrim var. İşte bu kadar. Hadi artık eve dönelim. Birlikte bahçede güzel bir piknik ve kule yapalım.
Peki ya antrenmanın? Yarın maçın var, unuttun mu?
Yeterince çalıştım. Hem sizi çok özledim. Sevdiklerimi daha fazla ertelemek istemiyorum.
Canım ablam benim.
Çok az kaldı. Bu seti de alırsa kazanacak.
Ha! Hop! Ha! Hop!
Ve sayı Neşe'ye gidiyor. Böylece Neşe iki seti de üst üste alarak yarı finalin kazananı oluyor.
Ablam kazandı.
Canım kızım benim.
Dur yumak.
<laughs>
<laughs>